Bugün yeni yılın ilk günü. Yani bir Ocak iki bin yirmi üç. Ekipmanlarımı, kameramı, tripodumu aldım ve doğaya dalıyorum. Bakalım neler yakalayacağız. Bugün hava çok güzel. Yazdan eksik kalan günler gibi. Buralara gelmeyeli uzun zaman oldu. Yollar neredeyse kapanmış. Ve tabii mevsim sebebiyle yağışlar çok olduğu için çok çamur var. Normalde buralara ben motorla gelirdim ama yani açıkçası motoru bu kadar çamurun içine sokmaya kıyamadım. Aa, küvet buldum. Burada kim duş aldı acaba? Şimdi buradan karşıya geçmemiz lazım ama geçmek için yol arıyoruz. Yollar kapanmış. Bazı yerler göçmüş, bazı yerlerde komple dikenle kaplanmış. Karşıya geçeceğiz. Girelim bakalım ormana, neyle karşılaşacağız.
Bir de ulaşabilirsem, yani yolu falan kapanmadıysa biraz sonra size çok güzel bir yer göstereceğim. Uzun zamandır gelmediğim bir dere yatağı arkadaşlar. Burada küçük mağaralar vardı. Ben arada bazen buralara gelip e, o mağaraları ziyaret ederdim. Severdim onları görmeyi. Bugün de buraya yaklaşmış olduk. Madem buraya kadar gelmişim dedim. E burayı da bir görelim. Şimdi biraz daha yukarıya çıkacağız, tırmanacağız. Makinamızla beraber. Bakalım karşımıza bir şey de çıkabilir. Hiç bilmiyorum.
Tabii ben küçükken, yani böyle on on beş yaşlarındayken buralar bana çok büyük geliyordu. Şimdi ise çok küçük görünüyor gözüme. Ama tabii çakal, tilki, belki domuz, belki biraz daha büyüklerde ayının dahi kalabileceği yerler buralar. Yani hayvanlar için birer otel odası gibi düşünebilirsiniz. Gündüz vakti burada pek hayvana rastlanmaz çünkü çevrede çok ses var. O yüzden burada çok durmazlar. Yani öyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi biraz daha yukarı çıkacağız. Biraz daha etrafa bakacağız. Yine burada da biraz büyük bir yer var. Tabii buralar şu anda güvenli gibi gözükse de kışın yağışlar arttığında, kar suları inmeye başladığında hayvanlar için biraz riskli bir yer. Çünkü gösterdiğim her yer suyla dolabilir. Ve özellikle e, izlere bakarsak da sel zamanı, yani İnebolu'da sel olduğu zaman buralardan ciddi anlamda sular geçmiş. Odunlar. Şöyle baktığınızda kayaların yüksekliği belli oluyordur sanırım. Bir on metreye yakın bir yüksekliği var. Evet, buradan sonrası biraz daha sığlaşıyor bildiğim kadarıyla. Yani çok derin değil artık. Yani yine ara ara kayalık yerler var ama yani buranın en kayalık yeri burası.